Başlamaya doğru gideceğim şöyle. Rüzgar var birçok yerde. Rüzgarlı havalar bugünlerde. Biraz şöyle güneşi tadını çıkaracağım. Rüzgar almayan yerlerde güneş bayağı ısıtıcı. İşte bu dere yatağından yol oldu artık burası. Aslında bir dere yatağı ve girişte de gördünüz. Buradan Aşlama'ya doğru gideceğim. Bu yol aynı zamanda Domuz Çukuru'na giden Karya yolu.
Geldi ya.
Ee, Durusu Çiftliği'ne doğru giderken böyle durduk, sohbet ediyoruz. İsim neydi?
Hilmi Çengel.
Ee, siz serçe diyorsunuz değil mi bunlara?
Serçe.
Hmm. Şuna bak ya, ne kadar güzel bir şey ya.
Evet.
Yuva yapacak herhalde. Ne yapacak o? Hiç, hiç bizden çekinmeden.
Ee, yapa, yapa da bildim.
Ha.
Malta tilki topladım.
Hmm. Tilki topladın mı? Buldun mu?
Açık buldum.
Ha, iyi. Tilki. Tilkicen mi diyorsunuz, tilki mi diyorsunuz siz?
Tilki.
Tilki değil mi? Ha, maşallah.
Bak kuzu göbeği de buldum.
Oo. Bu mevsimde oluyor mu? Ha, kuzu göbeği.
Mevsim ama işte kuraklıktan olamadı.
Kuraklıktan küçük kalmışlar.
Evet.
Küçük kalmışlar. Gelecek sene bu kuzu göbeğinin olduğu yer çıkar mı yine?
Çıkar. Her sene aynı yerlere bakayım ben.
Çıkar. Ee, şeyinden onu kesmenin de bir yolu var değil mi?
Evet.
Ee, evet. Böyle işte bugün ormanlarda gezeceğim böyle tek başıma. Buralar benim evim ya.
Tabii.
Çocukluğumdan beri böyle. İki keçim var, üç tane boğan var.
Evet.
Boğa mı?
Baba.
İnek var mı?
İnek yok.
He, boğa. Boğa merakı.
Evet.
Güreşecekler değil mi?
Görüşecekler.
Güreşecekler. He. Evet böyle işte. Bugün hava almaya çıktım arkadaşlar. Durusu çiftliğinin olduğu yere de geldim. Çalışan arkadaşlarla sohbet ettik. Dolaşacağım böyle ormanda. Buralarda dolaşacağım.
Ne oldu? Aa, vallahi geliyor, insanın üstüne geliyor. Bak sen şuna. İlk defa böylesini görüyorum arkadaşlar. Bayağı şey, kendini savunmaya geçti. Dişisini koruyor herhalde. Yaman bir şey ya. Bugün yirmi Mart. Şöyle bir çıktım dolaşmak için, hava almak için, ormanların kokusunu içime çekmek için, rüzgarın sesini dinlemek için. Keseli kurtla mücadele için yapılmış kafesler görüyorsunuz. Bir sürü şey kesmişler, atmışlar içine. Bunlar işte çıkabilselerdi bütün şeylere yayılacaklardı, ağaçlara. Bayağı bir kurt görünüyor. Birkaç gündür Datça'da kuvvetli rüzgarlar esiyor. Tabii şu anda e, yayın yaptığım, konuştuğum yerde güneş var sadece, rüzgar yok. Rüzgarın olmadığı yerlerde e, yaz gibi bir hava var ama tabii rüzgara açık yerlerde de serin. Bu sıralar bu ada soğanlarının zamanı. Sıkça videolarımda bunları görüyorsunuz arkadaşlar. Başka da bir çiçek falan ortalıklarda görünmüyor. Şimdiye dek bu çağlayanları derelerin şarıl şarıl aktığı zamanlarda çekmiştim. Şimdi rüzgar sesi var çevrede. Az da olsa biraz su görünüyor. Hızla akan bir su olurdu genellikle. Burada şu anda suyun akması bile bence mucize. Yani bu yağmurların azlığına karşı ilk şelalemiz. Oh, şuraya şöyle oturayım da manzara çok güzel. Arkadaşlar, zaman zaman buraya geldiğimde bahsetmişimdir. Bu çevreler insanların yaşadığı yerlerdi. Hayvancılık yaparlardı, eker biçerlerdi. Böyle etraf ormanlarla çevrili değilmiş o zamanlar. Yazın su ihtiyaçlarını bu göletlerden sağlarlarmış çoğu zaman.
Kocadere yakan uyuyan dereden de biraz sular akıyor arkadaşlar. Çağlayanımız böyle. Yine bayağı bir su akıyor burada. En güzel görünen, görüntüsü en güzel olan çağlayanlardan birisi bu da. Bakalım yukarıya çıkacağım şimdi. Diğer çağlayana, içerideki çağlayana gidebilecek mi? İnsanlar videolarda falan görüyorum. Böyle bir çağlayanı görmek için kilometrelerce yol yürüyorlar. Bizim hemen yakınımızda bunlar. Su böyle az akarken ses de dinlendirici oluyor. sekiz dokuz seneye geçmiştir. Buraya ilk geldiğimde arkadaşlarımla gelmiştim. Kulakları çınlasın. Bayağı bir kurbağa var. Kurbağanın olduğu yerde yılan da olur.
Arkadaşlar şu anda güneş alan yerlerde sıcaklık yirmi dört yirmi beş dereceden aşağı değildir. Oldukça yakıcı bir sıcaklık var burada. Isı var. Patika aşağıdan gidiyor arkadaşlar. Bu kısımdan hiç gitmemiştim. Bakayım götürecek mi beni yoksa bir yerden sonra tekrar dereye mi ineceğim? Göreceğiz. Daha papatyaları var burada. Bunlar böyle gruplar halinde oluyorlar. Kayalık yerlerde. Şimdi zamanı. Saksıya dikmiş gibi. Aşağıda bir gölet var. Kurbağanın bol olduğu bir gölet. Geçmiş yıllarda buradan akan şelaleyi görüntülemiştim. Bugünlük böyle görmek istediğim çağlayanı da görmüş oldum. Yıllardan beri görmediğim çağlayanı. Karabaş otları çok güzeller. Genellikle suyun kenarını makiler çeviriyor. Çeşitli ağaçlar var. Maki ağaçlar. Bu dağlarda, ormanlık kısımlarda, vadilerde bizi en çok zorlayan şey şu bitkiler arkadaşlar. Bunlar bazı yerlerde öyle sık olurlar ki geçmenizi engellerler. Takılırsanız acı verirler. Bundan sonraki gezilerimizde bizi en çok etkileyecek şey bu sıcaklık olacak arkadaşlar. Nisan'da özellikle birden artar sıcaklık. Şu anda bile rüzgar almayan yerlerde bayağı bir sıcaklık var. Rüzgar esmeye başladı. Bayağı ısınmıştım yani. <laughs> Terlemiştik. Serin bir rüzgar hoş oluyor. Çam fidanını ne hale getirmişler. Her değişik renk, farklı görüntü doğaya renk katıyor, zenginlik katıyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Toplumlarda da böyle. Şimdi bazı toplumlar istiyorlar sadece tek tür olsun, tek tip olsun. Oysa her zaman için çeşitlilik zenginliktir. Zengin bir doku kazandırır. Anadolu'yu Anadolu yapan odur arkadaşlar. Önümden bir bir uçtu arkadaşlar. Geçenlerde aynı yerde yine görmüştüm. Demek ki buralardan bir yere yuva yapacak. Evet. Bu kez çekebildim. Geçen de görmüştüm bu bölgede. Demek ki buralarda geldiler. Değişik yerlerden çekeyim bakayım. Buradan daha güzel görünüyor. Çok güzel bir şey ya. Evet. Bizim yaramaz burada. Dost. Aslan dost. Gel bakayım buraya. Şöyle çekeyim seni gel. Aman aman aman. Ne dağlara gittik biz bununla. Ne dağlara gittik biz bununla. Datça. Datça gel. Sizi alayım şöyle.
Al abi.
Ne güzel ya bak.
Keçilere fısıldamaya geldik.
Hem iyi yaptınız. Tadını çıkarın bu doğanın ya.
Aynen aynen.